Arkadaşlar hepinize hayırlı geceler. Umarım iyisinizdir. Bir sıkıntınız yoktur. Şimdi normalde bugün sizinle şu konuyu konuşmak için bu videoyu çekiyorum. En başta dediğim gibi luckenglishteacher_official YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda yine paylaşımların olduğu aynı isimde yine luckenglishteacher_official Instagram hesabımı, Telegram ve WhatsApp gruplarımıza da dahil olabilirsiniz. Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Orada da faydalı içerikler var. Şimdi bugünkü videomuzun konusu şu. Hani biliyorsunuz şu anda 18 Haziran'da bir sınava girdiniz. YDT'ye şu anda bugün 13 Temmuz baktığım zaman ve nereden baksanız bir ay bir süre geçti ama tabii hala sonuçlar açıklanmadı. Haliyle herkes bekliyor heyecanla ne olacağını, ne biteceğini. Hani ben de tercih başlamadan önce size bir bilgilenme videosu çekmek istedim. Nelere dikkat etmemiz lazım? Bizim için neler doğru olur, neler yanlış olur? Hani bunları şöyle kısaca genel hatlarıyla bahsetmek için bu videoyu çekiyorum. Hani sonuna kadar da izlerseniz sizin için faydalı olacaktır. Hatta kafanıza takılanları da bu videonun altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Şimdi ilk etapta hani ben adım Uğur, namı diğer Luck English Teacher. Bu dördüncü yılım sosyal medyada böyle her yıl tercih döneminde 5 kuruş bir ücret talep etmeden benden destek isteyen herkese elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Bu sene de yine aynı formatta bu yardım süreci devam etmiş olacak. Şimdi bununla ilgili en başta şunu söyleyelim. Şöyle adım adım gidelim. Madde 1. Tercih süreci nasıl başlayacak bizim için? Tercihler şu anda 20 Temmuz söyleniyor. Yani aslında tam bir haftamız var gözüküyor. 20 Temmuz ama hani bunu önceki yıllarda gördük. Böyle birkaç gün önce açıklandı. Geçen sene 17 Temmuz'du tarih. Hani ben de kendi fikrimi sorarsanız pazartesi itibariyle genelde sabah açıklıyorlar böyle 7-8 gibi çok yoğunluk olmasın diye ya da geceden açıklıyorlar bazen. Hani ben böyle açıklanacağını düşünüyorum kendi fikrimi sorarsanız. Yani pazartesi itibariyle aslında açıklanma sürecine böyle adım adım, adım adım yaklaştığımızı söyleyebiliriz. Açıklandığı zaman bizim bir sonuç belgemiz olacak. Yani girdiğimiz zaman işte sınavda yaptığımız netlerin yazdığı, doğru yanlışların yazdığı ama bizim için en önemli yer o belgenin en altındaki dilden yerleştirme başarı sıralamasıdır. Puan değil.
Yani puan tabii ki görmemiz açısından bir fikir verir ama asıl kriterimiz başarı sıralamasıdır. Yani bu mesela çok fazla sorulur öğrenciler tarafından. Hani ilk sorudur hatta. Hocam puan mı önemli, başarı sırası mı önemli? Ben de derim ki yine söylüyorum yıllardır olduğu gibi. Bizim için birinci öncelik başarı sıralamasıdır. Neden? Çünkü puan olarak biz yanılabiliriz. Örnek veriyorum. Geçen sene misal veriyorum bunu. YDT çok kolaydır. Arkadaş 350 puan almıştır. 7000. olmuştur. Bu sene sınav çok zordur. Veya bir sene sınav çok zordur. Yine arkadaş 350 puan almıştır ama bu sefer 5000. olmuştur. Şimdi biz nasıl puana göre sıralama yapacağız ki? Bu kadar oynama durumları var mı? Var elbette. Mesela geçen sene sınav çok kolaydı. Ki bu seneki genel YDT için söylüyorum. O da çok zor değildi işin gerçeğini söylemek gerekirse. Ne oldu mesela? Sıralamalar nereden baksanız böyle bir %50 falan geriye gitti gibi oldu. Hani başarı sırası aralığına göre. İşte atıyorum yani 3000 olanlar 5000'e falan kaydı. 5000 olanlar 7-8 bin oldu gibi. Böyleydi. Yani o zaman demek ki bizim asıl kriterimiz puan olamazmış. Hatta puana göre tercih yapmaya kalkan arkadaşlar da oluyor. Yani eğitimciler de maalesef var. İşte o bakımdan hani tecrübe ve bilgi çok önemli. Hani ben de 3 yıldır bu anlamda hani elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. O bakımdan da ilk aklınıza nakşetmenizi istediğim şey bu. Biz başarı sıralamasıyla tercih yapacağız. Puana göre değil. İkinci nokta, hocam soruluyor mesela. İşte geçen sene böyle bir oynama olmuştu işte hani arkadaş aynı puanı yapmıştı ama geçen seneye göre başarı sıralaması daha geride geldi işte. Atıyorum 5000'de 7000 oldu. Bu sene ne olabilir? Yani bu sene şimdi bunun benzeri olabilir ama olmayabilir. Çünkü biz şu anda şöyle bir duruma muhatabız. Yani diyelim ki 3-5 kişinin yaptığı skora göre değerlendirme yaparsak çok nesnel bir durum olmuş olmaz. Neden olmaz? Çünkü 300 bine yakın bir öğrenci girişi oldu bu sınava. Geçen sene 168 bindi. Yani dolayısıyla biz 300 bin kişinin hepsinin ne yaptığını, ne ettiğini bilemeyeceğimiz için böyle bir yorum yapmak çok nesnel ve sağlıklı olmaz. Yani ama tercih sonuçları açıklandığı gün, yani buradan da sözleşmiş olalım. Tercih süreci, daha doğrusu tercih sonucu açıklandığı günün akşamı Uğur Hocanızın bir canlı yayını olacak. Hemen açıklandığı gün ben zaten hemen sınav, pardon, kontenjanlar kılavuz belli olacak. Taban puanlar belli olacak.
Dolayısıyla o kılavuzu bir incelememiz gerekiyor. Ardından ben sizden posta atacağım ama hani atmamı da beklemeyebilirsiniz. Problem yok. Bana özellikle luckenglishteacher_official Instagram'dan, aynı isimli Telegram ve WhatsApp gruplarından da atabilirsiniz özelden. YouTube'dan da soru olarak da yazabilirsiniz. Problem yok ama hani oradan böyle sonuç belgesi çok sağlıklı olmuyor atılması. Benim aslında önceliğim Instagram'dan atmanız. luckenglishteacher_official bir daha söylüyorum. Çünkü birkaç hesabımla ilgili teknik sorun oldu. O hesaptan artık devam ediyorum. O bakımdan bunun da bilgisini vermiş olayım. Bana sonuç belgelerinizi de atmış olacaksınız. Ben de hani orada az önce ifade ettiğim puan artı başarı sıralamanı kıyaslayıp size o akşam diyeceğim ki bakın arkadaşlar geçen seneye göre bu puan alan bu sıralamayı almış, bu sene böyle olmuş. İşte sınav kolaymış veya zormuş. Tabii sadece bunu YDT adına demiyorum. TYT adına da söylüyorum. Yani böyle bir yorum o zaman yapılabilecek. Onu söyleyeyim. Peki bana sonuç belgesini SS attığınız zaman olay bitiyor mu? Hayır. Bakın beni önceki yıllardan takip edenler de vardır aranızda izleyenler veya ilk kez görenler de olacaktır. Ben böyle kalkıp da hani bana getirip de işte hocam benim sıralamam bu. Ben de bunu bir tercih robotuna yazıp da eline bir tercih listesi veren bir öğretmen değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Niyetim de yok. Zaten geçen seneki tercih videolarım duruyor kanalda. Bakabilirsiniz. Biz en az 3 kere görüşeceğiz herkesle. Geçen sene 300'e yakın arkadaş, belki az belki çok emin değilim. Birebir görüştüm ben. Yani onu söyleyeyim, birebir görüştüm. Hatta benim tercih döneminde şöyle bir mesaim oluyor genel itibariyle. İlk gününden son gününe kadar. İşte saat 10 gibi başlıyorum sabah. Oturuyorum bilgisayarın, telefonun başına. Akşam 8-9'a kadar yani yaklaşık böyle 12 saat falan bir yoğun mesaim oluyor zaruri durumlar haricinde. Ve böyle birebir. Herkesle birebir de görüşüyorum. Genelde ses kaydı üzerinden görüşüyorum. Hani böyle bir durum var, bilginiz olsun. Şimdi neden öyle bir görüşme yapıyorum? Çünkü burada adım adım gidiyoruz biz. Hani bunları da siz de yani en başta benimle eğer tercih danışmanlığı yapmak için muhatap olmak istiyorsanız hani bunları bilin diye anlatıyorum size. Bir, pardon. Birkaç adımımız var bizim. Şimdi birinci adım şu. Ben önce size şunu diyeceğim. Bana sıralamanızdan bağımsız olarak şunu söyleyeceksiniz. Hangi bölümü istiyorsunuz? Bir hedefiniz olmalı, vardır illaki. Hangi bölüm? Bakın üniversite demiyorum. Şehir demiyorum. Hangi bölüm? Şimdi bunun kararını net olarak vermemiz lazım. Şimdi niye bunu böyle söylüyorum? Biliyor musunuz? Çünkü bazı arkadaşlar maalesef şöyle yapıyorlar. Örnek veriyorum. Hedefi ELT. İngilizce öğretmenliği hedefi veya edebiyat veya başka bir şey. Ama arkadaşın sıralaması kötü geliyor.
Yani ELT pardon, ELT kazanamayacak bir sıralama geliyor genel itibariyle. Sonra diyor ki ya ben ELT'yi bırakayım o zaman işte edebiyata gideyim veya başka bir şeye gideyim. Hani böyle karar değiştiriyor. Yani puana göre tercih yapılmaz. Bir insanın tercihi bellidir. O tercihle ilgili adımları atmak ister. Burada tabii ki şu olabilir. Yani işte yani sıralamanıza göre elbette ki hani seçebileceğiniz yerler vardır, yoktur. Onlar ayrı bir şey ama tabii ki şu bir gerçek. Onu unutmayalım. Önceliğimiz bizim sevdiğimiz bölümü okumaktır. Bakın ben 13 yılını deviren bir İngilizce öğretmeniyim. Ortaokuldan beri öğretmenlik yapmak isteyen biri var karşınızda. Yani benim hedefim o zamandı yani böyle lise sonunda falan değil. Ortaokuldan itibaren benim hep hayalim öğretmen olmaktı. Yani böyle olmamız gerekiyor bizim. Ama diyelim ki hadi bugüne kadar bu noktada net bir karar veremedik. En azından tercihten açıklanana kadar bu kararı netleştirelim. Çünkü bu kararı verdikten sonrası çok kolay. Yani kararınızı vereceksiniz. Hani şunu düşünün yani. Hepiniz şunu bir düşünün. Birinci sorumun cevabı aslında şu. Birinci de olsam, yüzüncü de olsam, 11. de olsam, 51. de olsam. Ben ne bölüm okumak istiyorum? Bunu netleştirmem lazım. Ondan sonra aldığınız başarı sıralamasına göre hani onu düşünürüz. Hani hangi iller olur, hangi iller olmaz, hangi bölüm olur, hangi bölüm olmaz. Bunları konuşuruz. Ama önce bu sorunun cevabı verilmesi lazım. Sonrasında ben bu sorunun cevabını aldıktan sonra diyorum ki herkese özel bir tercih aralığı veriyorum ben. Diyorum ki örnek mesela bir arkadaşa 5000'den 20.000'e kadar işte ELT'lerin hepsini yaz. Bunu siz yapıyorsunuz bu arada, ben değil. Bakın ben danışmanım. Ben size, Çinlilerin bir atasözü vardır. Balık tutmayı öğretirim, balığı vermem. Çünkü benim oturup da o yoğunlukta hak verirsiniz ki herkesle ilgili tek tek böyle tercih kılavuzundan bölüm bakma şansım yok. Ha benim şöyle bir çalışmam var. Ben tercih kılavuzunu ben de inceleyeceğim elbette ki. Mesela yeni açılan bölümler olabilir burada. Onlar çok önemli ve kıymetli. Özellikle böyle sıralaması çok sınırda olanlar. Örnek veriyorum mesela. Geçen sene işte İngilizce öğretmenliği kaçta kapatmış? Atıyorum 15 binde kapatmış. Misal veriyorum. Sen de 16 bindesin ve yeni açılan bir yer var. Yani senin burayı yazma ihtimalin çok önemli ve kıymetli olur senin adına. Yani 30 binde birisi için değil ama senin için önemli olur. Çünkü kriter olarak böyle bakabilirsin olaya.
Şimdi bu sıralamaya göre, bu tabii herkese göre değişiyor. Herkese ortalama bir sıralama vermiyorum ben. Durumuna göre, isteğine göre, bölümüne göre değişebilir bunlar. Sonrasında sizden geniş bir liste yapmanızı istiyorum. Diyorum ki bana bulabildiğin kadar yer yaz. 5 tane yaz, 100 tane yaz, 50 tane yaz, önemli değil. Sonra bunları bana bir liste halinde yazıyorsunuz işte. Bölüm kodu, bölüm adı, başarı sırası, kontenjan diye yazıyorsunuz. Yeni açılıp açılmadığını da belirterek. Veya işte birinci öğretim mi, ikinci öğretim mi? Bunlara da dikkat ederek yazıyorsunuz bana. Sonrasında biz bunlara oturuyoruz. Eğer 24 taneden fazlaysa, çünkü 24 tercih hakkı var biliyorsunuz. 24 taneden fazlaysa bunları 24'e indirgiyoruz. 24 tane ise sorun yok. Bunları işte belli bir sıralaması var onun. Bunların detaylarını zaten o tercih sürecinde YouTube canlı yayınında o akşam inşallah konuşacağız zaten. Burada çok fazla detaya boğmak istemiyorum. O çünkü orada çok daha detaylı süreci de göreceğiz. Bir de bölümleri de görelim bakalım. Yeni açılan nereler var, nereler yok. Yani buna göre karar vermemiz lazım. Şimdi burada bunun haricinde bunu yaptıktan sonra ben bir kez daha düşünün diyorum ve üçüncü görüşmemizde, bunlar tabii böyle üçüncü görüşme dediğim hani üçer gün arayla falan olmuyor yani. Böyle birer gün arayla en fazla oluyor. Yani biz genelde böyle 3-4 günde bir arkadaşın tercihine son şeklini veriyoruz. Sonrasında artık nihai tabloyu koyuyoruz. Ben kendi şahsi yorumumu söylüyorum. Diyorum ki burası bence gelir veya en kötü burası olur. Burada sürpriz de var, bak orayı da ihtimal içine katın falan diyorum. Böyle süreci tamamlıyoruz ve bunlarla ilgili altını bir daha çiziyorum. Benim 5 kuruş ücret talebim yok. Kaç kişi olursa kontenjan sınırım yok. Yani bana YouTube'dan, Instagram'dan, Telegram'dan, WhatsApp'tan ulaşanlar ulaşabiliyor. Problem yok bununla ilgili. Yani dolayısıyla bu noktada bu videoyu izleyen herkes çevresine de tavsiye edebilir tercih süreciyle ilgili. Hani potansiyel benden danışmanlık almaya hak kazanmış yani otomatikman. Eğer almak istiyorsa tabii. Hani ben bu noktada biraz böyle garantici birisiyim ben. Hani daha önceki yıllarda tercihlerde de aynı şekildeydim. Yani çünkü bu hani çocuk oyuncağı değil arkadaşlar bu iş. Hani öyle hani kalkıp da işte atıyorum bir örnek vermiş olayım. Başarı sıralamanız farz ediyorum 7000. Hani 6000'de başlayıp 7000'de kapatamazsın tercih sürecini. Hani bu çok sağlıksız bir tercih olur. En ufak bir kaymada açık kalma ihtimali yüksek olduğu bir tercih sıralaması olur. Hani dolayısıyla bunlara dikkat etmekte fayda var. Ben ediyorum elimden geldiğince, liste geniş oluyor. Yani buradaki genişlikten kastım bu, yoksa hani en altta geri gireceksiniz demek değil bu. Şimdi burada sizden istediğim şu bakın. Yani videoyu böyle yavaş yavaş tamamlayacağım. Şimdi şu soruların cevaplarını lütfen düşünelim. Özellikle tercih süreci sonucu açıklanıncaya kadar. Çünkü ondan sonra zaten tatlı bir telaşa gireceğiz hep beraber.
Bu soruları lütfen videonun sonunda bir size bu sorularla ilgili bir düşünmenizi rica ediyorum. Çünkü bunlarla ilgili net karar veriyorsak problem yok bizim için. Bir, başarı sıralamasından bağımsız olarak ben sene başında ne istiyorum? Bölüm. Bunu bana söylemeniz lazım. İki, ben devlet mi illa olsun diyorum, yoksa hani özelde olabilir mi? İşte burslular, ne bileyim biraz daha maddi imkanı olanlar, %50'ler gibi olabilir mi? Veya daha farklı seçenekler. Onun haricinde ya işte edebiyat okursam artısı eksisi ne olur? Hani bir formasyon olayı var. Bununla ilgili benim de videom var. Hani gene izlenebilir YouTube'da. Yani onun haricinde işte yani her bölümün artıları nedir, eksileri nedir? Elbette şimdi şöyle bir durum var. Evet, edebiyattan da öğretmen olabilirsin. İşte atıyorum mütercim tercümanlıktan da olunabilir. Ama şimdi hani bir öğretmenlik kadar mı olursun ya da ne kadar olursun? Yani bunlara bir düşünmek, taşınmak lazım. Onun dışında hani birinci öğretim ve ikinci öğretimler işte maddi olarak farkı var. Ama eğer istediğimiz bölümse düşünülmeli mi? Bence düşünülmeli. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Hani MEB bursu kısmı var. Bir sürü şey var. Hani bunları böyle şimdi tek tek madde madde saymak istemiyorum. Çünkü bir herkes her opsiyon herkesi ilgilendirmiyor çünkü o bakımdan. Ama burada bölüm kriterine çok dikkat etmek lazım. Son olarak toplayayım. Bölüm kriteri çok önemli benim için. Onun dışında hani mesela şöyle bir soru sormanızı rica ediyorum kendinize. Örnek veriyorum. Geçen sene pardon bir önceki seneydi. Hakkari'de bir İngilizce öğretmenliği açıldı bölüm. 2 senelik bölüm olması lazım. Yani işte burası hani İngilizce öğretmenliği. Sonuç itibariyle kağıt üzerinde evet tabii ki bir İstanbul Marmara elbette var. Ama Hakkari'de İngilizce öğretmenliği bölümü var. Yani oradan bitirdiğiniz zaman da yine öğretmen olacaksınız. İşte formasyon denen olayla uğraşmadan. Gibi gibi. Hani ben size çok net fikrimi söyleyeyim. Hani bölüm için bu kadar net olmanızı rica ediyorum. Çünkü böyle olursanız süreç çok hızlı işler. Yoksa diğer türlü ben size sürekli bu soruyu soracağım. Başınızın etini yiyeceğim sürekli. Yani o bakımdan siz de hem pratik olması açısından hem de kendinizi daha rahatlatmak açısından bence şu soruyu kendinize sorun. Ve cevabınızı şöyle verin.
Diyelim ben öğretmenlik istiyorum. Ama sıralamam çok iyi değil. Hani mevcut işte batı tarafı değil de biraz daha böyle İç Anadolu ve doğuya gitmem gerekiyor. Bakın ben bu konuda çok net konuşacağım. Hani böyle olmak lazım. Ben kendi fikrimi söylemem gerekirse benim. İstanbul İngiliz Dili Edebiyatı mı? Hakkari İngilizce öğretmenliği mi? Eğer ben ELT istiyorsam Hakkari derim. Çünkü diğerinin bir sürü riski var. Ha bunlar olacak demek değil ama olmayacağını da kimse garanti edemez bana. Yani bunlara dikkat etmenizi rica ediyorum. Ben mesela böyle bir netlik istiyorum sizden. İşte hocam ben edebiyat istiyorum. Öğretmenlik yapmam zaten ben. Hani öğretmenlik olmadığı için edebiyat demiyor arkadaş. Hani bu da belki bir nebze kabul edilebilir ama hani şunu kabul etmiyorum ben. Hani çünkü çok mantıksız ve hayatınızı karartabilecek bir şeyden bahsediyoruz. Yani ben işte öğretmenlik istiyordum, İngilizce öğretmenliği. Puanım çok kötü geldi. Turist rehberliği okuyayım ben. Ya böyle şey olabilir mi? Yani senin mutsuz olacaksın. Bir sene daha denesen şansını eğer bu noktadaysan, hani tabii ki bunları konuşacağız. Hani bir sene denesen şansını, kısmetini, belki ne bileyim yani daha iyi bir yer yapsan iyi olmayacak mı senin için? Bu bir sene kayıp mı olacak? Hayır. Ben her zaman söylüyorum. Hayatta bizi hedefe ulaştıracaksa bir yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl kayıp değil, kazançtır aksine. Çünkü o mesleği yapacaksınız emekli oluncaya kadar. Belki emekli olduktan sonra da. Yani her gün oraya böyle severek gitmeniz lazım o işe. Severek o işi yapmanız lazım. Mesela ben bakın saat kaç? Bu videoyu yayınlarken söyleyeyim. 22.57. 5 kuruş para da almayacağım bu videodan. Sizden de talep etmeyeceğim. Niye ben anlatıyorum bunları? Hiç düşündünüz mü? Hayır. Sebebi ne? Yardımcı olmaya çalışmak. Görüşmek üzere.